Ve katiluhum, siz harbedin, hatta la tekune fitnetun, fitne kalmayıncaya kadar, ve yekune dinu lillah, din Allah'ın oluncaya kadar. Yani e, küf, Müslümanların dört şiarı vardır. Bir, yani Allah Celle Celaluhu dünyayı şu dört nesne üzerine yarattı. Ey kullarım buyuruyor, Müslüman olun. Olduk ya Rabbi, tamam. İki, şimdi burada bir Müslüman ülke var, diyelim Osmanlı. Buna diyor ki Müslüman ol, olmam. İslam'ın hakimiyetine gir, giriyorum. Ona zimmi deniyor. O İslam adaletinin bütün her şeyinden istifade eder. Üç, Müslüman ol olmuyor. İslam adaletine gir, girmiyor. O zaman İslam hükümetine, yani adaletine vergi ödeyeceksin. Kabul ediyor. Tamam, bununla da uğraşmıyoruz. Yani boş bırakmaya gelmiyor. Mesela İngiltere Osmanlı'ya çok bu şekilde, hatta Amerika dahi belgelerde çıkıyor, Osmanlı'ya bu şekilde vergi ödediğinden bahsedilir. Bu dördüncü boşta kalan kişi o işte kontrol altına alınır. Ve katiluhum, onlarla savaş edin, hatta la tekune fitne, fitne kalmasın. Kur'an-ı Kerim küfre, kafirle fitne diyor. Çünkü yani e, kuralı yok. E, kural olmayınca her şeyi yapar. E, kuralsız işte günümüzde görüyoruz. Yani önüne gelen yerlere adam bombalar yağdırıyor, efendim insanları öldürüyor, mahvediyor, yok ediyor. Yani istediğin kadar yaldızlı cümle kur ama sonuç bu. Sonuç bu çıkıyor ortaya. Yakmak, yıkmak, yok etmek. Allah Celle Celaluhu kendi mülkünde bunu istemiyor. Fitne ve yekûne dînü lillah. Din Allah'ın oluncaya kadar. Yani Allah Celle Celaluhu'nun hükümleri, birbirinizi öldürmeyin. Yani İslam adaleti tesis edildiği zaman şunlar ortaya konuluyor. Kimse kimsenin canına dokunmayacak. Kimse kimsenin ırzına dokunmayacak. Kimse kimsenin malına dokunmayacak. Kimse kimsenin şahsına taarruz etmeyecek. Yani din bunu ortaya koyuyor. Bu di, yani bu kuralların dinisi dinsizi diye bir şey yok. Yani e, ne kadar farklı toplum olursa olsun e, onlarla da beraber mesela bir İslam e, hukukunda toplumda kim olursa olsun, Yahudisidir, Hristiyanıdır, gayrimüslimidir, şusu fark etmez. Kimse kimsenin canına, kimse kimsenin malına, kimse kimsenin ırzına, kimse kimsenin şahsiyetine dokunmayacak. Bu şekilde aynı toplumda huzur içerisinde yaşayacağız. Yani dünyanın hiçbir yerinde adam öldürmek medeniyettir, insanların malını zimmete geçirmek medeniyet, uygarlıktır, efendim büyük adamlıktır. Böyle bir şey bulamazsınız. Yani dinin temelinde bunlar var. Feynin tehev.
E, vazgeçerlerse, nihayet ya verirlerse, yani harp etmezler, şirkten vazgeçerler. Felâ udvâne, düşmanlık yapmayın diyor. Ama illa ale zalimin, zalimlik yapıyorsa onun haddini bildirin. Ancak zalimler üzerinedir. Felâ udvâne, husumet yoktur, düşmanlık yoktur. Ayet-i kerimeler çok net ayrıntılar bildirilmiştir.